Ya latte sen... <laughs> Yemin ediyorum ben dışarıda latte arıyorum. Eşşoğlu eşek. Bahçeden alttan. Ya bildiğiniz gibi değil ya. Ben böyle bir tırmanıcı görmedim ya. Düz duvara tırmanıyor. Gölgem niye kızmıyorsun latteye? Ha? Latteye niye hiç kızmıyorsun? Neredesin de? Sor bakayım acıkmış mı? Latte. Gel gel. Eşşoğlu eşek. Baba sana kıyabilir mi? Ben yemeğe yetişirsin dedim. Bekledim bekledim. Herkes sevgi salıncağına gitsin. Babayı orada beklesin. Ye ye hadi. Utanma. Acıkmasan gelmezdin eşşoğlu eşek. Anlat bakayım nerelerdeydin? Sabahtan beri yoksun.